Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğrencilerimize 5104 TL'lik bir yardım parası verilecekti, bazı öğrencilerimize. Şimdi kimler alacak onlardan da yine bahsedeceğiz yeni izleyenler için ama bu durum ne oldu? Yani bu paralar yatacak mı? Nedir son durum aslında? Ondan bahsedeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyelim sizlere. Öğrencilerimize 5104 TL'lik yardım yapılacak. Tabii ki ailesi sosyal yardım alan öğrencilerimize yapılacak. Ama bu öğrencilerimize daha çok öncelik var. Şimdi ayrıntılar zaten oynatma listesinde var arkadaşlar. Bizim bu videoda diyeceğimiz şu. Bu durum nedir? Son durum nedir? Yani ne zaman yatırılacak bu paralar veya hiç mi yatırılmayacak? Şimdi bazı öğrencilerimiz demiş ki hocam işte baktık Milli Eğitim Bakanlığı işte tablet bilgisayar veriyormuş. Acaba bu paralar onlara mı geçti filan vesaire. Hayır. Arkadaşlar bunu devlet açıkladı. Yani bakanlık açıkladı. Haliyle bu olacak. Ha, belki bu durum ikinci dönem ile başlayabilir. Normalde birinci dönem ile başlaması beklendiğini de sizlere belirtmiş olalım. Yani normalde başarı teşvik programının birinci dönem başlayacağını zaten birçok kişi öyle diyordu ki yine birinci dönem başlayacağı düşünülüyordu. Ama sanırım açıklama gelmedi ve bu arada açıklama gelmedi. İkinci dönem olabilir. Yani bu paralar ikinci dönem yatırılabilir. İkinci dönem sonunda daha doğrusu karneleri alacağınız zaman yatırılabilir ama birinci dönemin paraları da yatırılabilir. Çünkü birinci dönemin de paralarının yatırılması gerekiyordu ve bu paralar yatırılmış olabilir. Çünkü dediğimiz gibi tekrar edelim, burada bir başvuru formu, başvuru linki yok. Haliyle bakanlık sosyal yardım alan ailelerin hesaplarına bu paraları yatırmış olabilir. Aranızda yatan var mı? Bunları da yine yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bizler sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.